Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte araba mod tanıtımını yapacağım. Diğer Minecraft şey modu, bir sürü mod vardı. Şimdi bu da araba modu. Bakın ben önceden açmıştım. Bunun hepsini deneyelim. Buradan başlayalım. Al. <clears throat> Arkadaşlar hepsini deneyeceğiz. Lan attım. Boş ver, onu alırım. Bunları. Tamam, önce bunları deneyelim. Birden. Introlu arkadaşlar, çok güzel. Bakın. Bu böyle. Sıra bunda. Bakın. Açtım. Ve gittik. Oo. Çok güzel arkadaşlar bu mod. Tanıtımını yapıyorum. Hop. Merhaba merhaba. Bunu da arkadaşlar burasına sağ tık yapıyorsunuz. Alıyorsunuz bakın. Durun bir dakika, bir şey deneyeyim. Kitap bastığımız sağ bakın elimize alın. Durun. Bu almıyor. Arkadaşlar bunu da açalım. Bakalım. Aa, bu çok güzel. Abi ben önceden açmıştım arkadaşlar. Bir modu açmıştım. Yani arabalar açmıştım. Biraz burayı deneyelim. Hop. İçine girdi. Güzel bir şey. Şimdi diğerlerini açalım. Bunu açalım. Yanınıza arkadaşını koyabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı koyabiliyorsunuz. Bunun modunu arkadaşlar en az 10 like geldi mi bunun şeyini çekeceğim. Windows 10'dur. Bunun şeyini çekeceğim. Modunu, programını indirmez. Bir tanıtım yapıyoruz ama online, bakın 10 like. Bu geldi. Burada böyle bir şey. Durun hemen su yapıp geliyorum. Bakın arkadaşlar şimdi burası su yapıyor. Burası su olsun. Arkadaşlar gördüğünüz yaptım ben. Arkadaşlar 10 like geldi mi bunu yapamıyorduk. Yapamıyorduk.
Tamam. Bunu görmüşüm. Ben bunu görmüştüm. Tamam. Ben buradan tutacağım. Tam burada görüyorum. Tamam. Çok acayip burada. Aa bakın çok güzel. Ya görüyorum. Motor. Evet arkadaşlar geri geldim. Ya bağırıyor lan korkuyor. Uçak çık uçak. Ya bu uçak. İşte arkadaşlar bu. Görüyorsunuz. Şimdi diğerlerine geçelim. Bunu aldık. Ya bunları almadım. Şimdi arkadaşlar bunları aldım. Tamam satalım. Yanlış arkadaşlar. Bilmeyeceğim arkadaşlar. Ondan geldim bunu aldım. Bunun ismi ne? Bunun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bakın biniyorum. Uçak. Arkadaşlar mod çok güzel. Uçak tuşuna basın arkadaşlar.
Uçağı çek.
Ah! Bıraktım.
Ama bu çok şeyde.
Shift'e bassanız atlıyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Buna CTRL arkadaşlar, CTRL
10 like gelse arkadaşlar buna bunun linkini vereceğim. 10 like gelsin.
Attım. Şimdi bunda arkadaşlar. Lan gemi çakma lan gemi.
Ana.
Tamam. Arkadaşlar bakın tutuyor.
Ana.
Süpermen oldu. Hızlı hızlı. Güzel.
Yavaşmış.
Hızlı hızlı sana ver. Bakın üstünden gideceğim. Hop. Hop hop gideyim. Geldik. Bunu şehir modunu indireceğim. Böyle mod. Bunu arkadaşlar.
Benzin yeri arkadaşlar, bunun benzin yeri de var bakın.
Bakın bura benzin alır, sağ tıka basıp tutuyorsunuz böyle doluyor. Bunu göstereyim.
Bu mudur? Bakın. Oluyor. Bu hemen bitti çünkü adını aldım. Game sıfıra gitseniz işte. Hikayenin yani benzin doldurmanız gerek. Şimdi diğer mod. Bunu
Bu ne lan?
Ha, traktör şey ya.
Aha.
Ne gidiyor? Hadi.
Öyle.
Hadi gidelim. Bim bim bim. Baba getir, baba beni getir.
Lan bu nasıl gidiyor? Lan bu nasıl gidiyor?
Şimdi bunu.
Kendi kendine gidiyor.
Araba. Şimdi diğer mod diğerlerine geçelim. Bunu yaptık. Son bu kalmış bence. Arkadaşlar bu da son bence. Evet arkadaşlar. Modunu seviyorsanız, sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar aşağıda linkini vereceğim.
Yok arkadaşlar vermeyeceğim. 10 like geldim arkadaşlar. Bakın 10 like. Atın modunu göstereceğim size. Tam göstereceğim.